Şu arka Dekan arkadaşlarımızı buraya alabiliriz. Saygıdeğer basın mensupları, S T K'larımızın saygıdeğer temsilcileri, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli hemşehrilerim ve sevgili öğrenciler. Fiziki alt ve üst yapıları öğretim elemanlarına ve öğrencilere sunulur. Söylediklerimizi kısaca özetlemek gerekirse, kampüslerin cazibesi öğrenci ve öğretim elemanlarının memnuniyetini, tercihini olumlu yönde etkilemektedir. Nitelikli fakülte ve yüksekokul binaları, kütüphane binası, kongre kültür merkezi, sosyal yaşam merkezleri ve peyzaj düzenlemeleri ile anıtsal giriş kapısı kampüs cazibesini oluşturan başlıca unsurlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Güre'deki altmış beş dönümlük arazisini satarak ya da imara açılmasını sağlayarak değerlendirmek istemektedir. Yeterli kamulaştırma ödeneğini temin edemeyeceğimizi öngörerek Fiskobirlik ile takas görüşmelerini başlattık. Çok sayıda görüşme yaptık. Takas görüşmelerine çoğu zaman ilimiz milletvekilleri, belediye başkanımız, bazı siyasilerimiz, bazen de il valimiz katılım sağladılar. Çok istekli olmamıza rağmen uzlaşı ile sonuçlandıramadık. Yeni belediye başkanımızın görevi devralmasını mütakiben, başkanımızın onayıyla belediye imar işleri müdürümüzle takasa girecek parsellerin imar durumlarını belirlemeye yönelik çalışmalar yaptık. Bu çalışmalardan sonra Fiskobirlik yönetimine sunulmak üzere teklifler hazırladık. Umutla uzlaşı beklerken sahil yoluna cephe en öndeki yedi nokta dört dönümlük parselin gizlice satıldığını, daha doğrusu satışı konusunda uzlaşı sağlandığını duyduk.
Hemen harekete geçip belediye başkanımızla ve Fiskobirlik Yönetim, Yönetim Kurulu Başkanı ile görüştüm. Görüşmelerim sonrasında satanların, parseli alanların ve belediye yönetiminin söz konusu parselin satışı konusunda uzlaştıklarını fark ettim. Bu satış Giresun Üniversitesi ailesi olarak bizleri çok üzmüştür. Muhataplarıma satışın yanlış olacağını, kamu yararı gereği satışa konu parselin üniversiteye kazandırılması gerektiğini, üniversite yönetimi olarak meşru zeminlerde bu yanlıştan dönülmesi için mücadele edeceğimizi söyledim. Huzurunuzda belirtmek isterim ki bu satış işlemi doğru olmamıştır. Birkaç kişinin çıkarı, yararı Giresun'un çıkarı ve yararının önüne geçirilmemelidir. Emin olunuz, şayet geri dönülmezse gelecekte çocuklarımız bu yanlış adım sebebiyle bizleri yargılayacaktır. İş işten geçmiş değildir. Yanlıştan hala geri dönmek mümkündür. Belediyemiz henüz satılan parselle ilgili bir imar düzenlemesi yapmamıştır. Çok yakın bir tarihte üniversite yönetimi olarak belediye başkanlığına satılan parselin ve Fiskobirliğe ait diğer parsellerin üniversite gelişim alanı olarak belirlenmesini içeren talebimizi, imar planı önerimizi ve raporuyla birlikte ilettik. Belediyemizden talebimize olumlu cevap bekliyoruz. Şayet belediyemizin cevabı olumsuz olursa konuyu daha etkin bir şekilde kamuoyuna taşımayı ve en sonunda da yargıya götürmeyi düşünüyoruz. Yanlıştan dönülmesi adına her türlü öneriye açığız. Hiç kimseyle şahsi, ideolojik bir problemimiz yoktur. Giresun için, Giresun Üniversitesi için herkesle görüşmeye hazırız. Kurumlar o kurumları yöneten şahıslara ait değildir. Üniversitede rektöre ait değildir. Üniversite hepimizindir. Üniversite Giresun'undur. Üniversite Giresun'un aydınlık geleceğidir. Üniversite güçlendikçe Giresun da güçlenecektir. Vicdan ve sorumluluk sahibi tüm hemşerilerimizin, S T K'larımızın ve basın mensuplarımızın bu yanlıştan dönülmesi adına desteğini bekliyoruz. Arkadaşlarıma, öğrenci kardeşlerime ve tüm hemşehrilerime gönülden teşekkür ediyor, saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum.
Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum.